Yunus Emre abi gerek demişti, biz de aynatmak gerek. Urfa büyük bir derya, bitmez yazaraq, dibine ulaşılmaz 40 yıl yüzeraq, gelmişi geçmişini biraz süzeraq, unutulmasın deye aynatmağ gerek. Dedenin serincini, kala boynunı, çelik çubıq, deleme, mendil oynunı, Heleplibahçasını, Kızılkoyunı, Yengiler heç bilmiler, örgetmağ gerek. Karakoyın Deresi'ni, Cavsak Çayı'nı, Yaz sıcağında geçen orıc ayını, Eşşek sıppasını, atın tayını, Nerden bilsin mehsımlar, bahsetmağ gerek. Seheni, çömçeyi, pakır tavayı, Bilmeliler ketmeri, şıllığ, helvayı, Bahçaçı hoyratını, uzun havayı, Sıra gecelerinde söyletmağ gerek. Ülbe, koka, maşrapa, çıra kürsüsü, Tohmağlı kapıların demir sürgüsü, Türkülerden hangisi Urfa türküsü, Arşivlerden çıkarıp kaydetmağ gerek. Hekimdede nerede, Beğkapı nerde, Ne şekil yiyilir süphede zerde, Her konu konışılmaz ele her yerde, Heyatın şartlarını belletmağ gerek. Haşimiye meydanı, Éttar bazarı, Allah dostlarının nerde mezarı, Urfa'nın meşhurları, şair, yazarı, hepsini örgensinler, okutmak gerek. Haftada bir dostlarla sıra gezmağı, gülle oynamak için ülük kazmağı, bağdan üzüm toplayıp şire ezmağı, bunların hepsini göstertmak gerek. Su kabağı boranı, aşır aşını, kuşhanaya dizilen dolma taşını, Herrahmanı, dergahı, Akarbaşı'nı aynadıp önemini belirtmek gerek. Dabağhana Camisi, Kelleçi Çayı, Kazancı Pazarında pakır kalayı, legenek oynunı, lorke halayı, ustalara bakıp da oynatmak gerek. Kızmalı Köprüsü'nü, Millet Hanı'nı, Fırdolay Urfa'nın her bir yanını, Kurtuluş Savaşı'nda geçen şanını gençlerin kafasına nakşetmek gerek. Tandırlıkta çırpınan kor ateşini, ceylanların gözünü, kara kaşını, Urfa'nın tarihini, kadim yaşını akıllara iyice işletmek gerek. Bunca aynattıkları nesiye biye, bizlerden miras kalsın nesli atiye. Alın teri ne demek bilsinler diye, tarlada, bahçede terletmek gerek. Saygılar sunarım.